Burada da mesela İstanbul'da kredi kartı almak isteyen bir kişi esnafın banka komisyonu nedeniyle kart ile satış yapamayacağını belirtti. Müşteri sitem olarak büfeden ayrıldı. Sitem ederek büfeden ayrıldı. Kart ile sigara satışı yap- yapılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Banka komisyonları.
Yasak yalnız bu.
Bana da tutabilirsin.
Tabii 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 göstereceğim zaten.
Burada esnafın tutumunu çok beğendim ya. Yani bana da gösterebilirsin ya. Çekincesi yok. Çekme kardeşim falan ve çok da kibar bir dille anlatıyor.
Senin post cihazın olduğu halde ama sen kredi kartıyla satış yapamam diyemezsin.
Ben kredi kartıyla satış yapmıyorum. Satış yapamam.
Satış yapamazsın. Tamam. Bugün ayın kaçı? yirmi Ocak değil mi?
Bak hiç kavgaya mahal vermiyor. Bu şeye benzettim bu adamı da. Konsol oyundaki adama benzettim. Ona da bir tane dal taban diyeyim. Gelip böyle racon kesiyordu ya. Kro kro. Yapamazsın. Olmaz falan diye kibar kibar konuşuyordu. Bu adam da ben satmıyorum. Bu arada yasal olarak yaptığı suç mu bilmiyorum. Yani bildiğim kadarıyla nadir üretilen ürünler dışında satmıyorum diyebiliyorsun. Yani ürettiğin şey bir tek sen üretiyorsan onda şey yapabiliyorsun. Şey e, satamam diyemiyorsun çünkü bir tek sen üretiyorsun. Ama sonuçta sigarayı herkes ürettiği için onda satamıyorum deme hakkı var diye biliyorum ama ne yazık ki avukat arkadaşım müsait olmadığı için şu an onu rahatsız edemeyeceğim bunun için. Ama adam çok kibar bir dille anlatıyor. Bunu da buna da yine şeyde denk gelmiştim. Yani değinmiştim. Neydi? Genetik kodlarımız video serimde bahsetmiştim. Burada aslında iki taraf da suçlu bana kalırsa. Çünkü ne esnaf ya abi ben kredi kartına sattığım ürünler için neden komisyon ödemek zorundayım artık diye kendine soruyor veya kendini yöneten devlete bunu soruyor. Hükümete bunu soruyor. Ne de bu işte bana niye satmıyorsun kardeşim senin buna hakkın yok diyen adam bunu soruyor. İkisi de birbirini yiyor. Halbuki burada aslında suçlu, en büyük suçlu hükümet. Neden? Devlet mantığı insanlar, bak insanlar bir tek başlarına, iki birbirlerine kalmasın diye vardır. Yani tek başlarına kalmaktan kastım yalnızlık değil. Yani kendi kendine sorununu çözemez. Biz sıradan bireyler olarak ben tek başıma hem kendimi savunacak hukuk, savunacak kadar hukuk öğrenemem. Kendimi savunacak kadar dövüş sporudur bilmem nedir. İşte yangın tatbikatıdır, bunları öğrenemem. İşte haklarımı, hukuk şeylerimi falan öğrenemem. Kendimi iyileştirecek kadar sağlık bilemem. Dolayısıyla devlet bunları organize eder. Bunları bilenleri bulur. Ben de gider hizmetimi oradan alırım. Bir, devlet yani insanlar yalnız kalmasın diye, bir de birbirlerine düşmesinler diye. Abi bunun kuralı bellidir. Adam satmak eğer cezaysa tamam cezasını verirsin. Ama değilse de yapar yani. Ve devletin burada aslındaki hatası aslında ekonomiden geliyor. Eskiden bildiğim kadarıyla bankalar ya komisyon almıyordu ya da bu kadar almıyordu. Şimdi ben de bir yere gittim. Abi nakit var mı diyorlar ilk iş olarak. Ama iyi güzel de yani nakit de bir güvenli değil tutmak, taşımak. Bir de enflasyonun en kötü yanı bir şey alabilmek için cebinde bir sürü para tutman gerek. Yani eskiden bir tane kağıt para tutsan iki yüz liraya bir sürü şey alabiliyordun ilk çıktığı dönem. Hatta şey dediğimi hatırlıyorum. Ya bu iki yüz lirayı niye ürettiler abi? Bir yere gidiyorsun, atıyorum cips aldın, zart aldın, zurt aldın, on lira tutuyor. Veriyorsun bakkala, pis pis bakıyor. O zaman tabii iki yüz liralık banknot ne zaman çıktı ilk bilmiyorum ama banknot ne zaman üre- üretildi ya da basıldı?
iki yüz Türk iki bin dokuz abi, iki bin dokuz yani. Kaç yıl öncesi ya? iki bin dokuz dolar kuru diye aratsak. Hay yani şu Google'ın da şuna kafasının basmaması beni delirtiyor. Bak iki bin dokuzda <laughs> şaka gibi ya, bir dolar bir yetmiş falan. Büyük para abi. iki yüz lira ilk çıktığında büyük paraydı. Ve şey diyordum ya, bunu niye ürettiler arkadaş? Bozdursan bozduramıyorsun. Ya elli liralık altmış liralık alışveriş yapacaksın ki büyük bir alışveriş. Yani <laughs> belki de bir haftalık yiyeceğin içeceğin yani o dönem. Ya bak iki bin dokuz nasıl? Ben yanlış hatırlamıyorsam iki bin dokuzda üniversiteye başlamıştım. Ve hatırladığım kadarıyla öğrenci akbili ya altmış beş, altmış beş, seksen beşi gördük. Ama ikinci senede mi seksen beş oldu? İlk senemde mi seksen beşte hatırlamıyorum. Düşün yani, bir İstanbul'da basıyorsun akbil dığı dığı yapıyorsun, seksen beş kuruştu. Tam da bir lira bir on mu öyle bir şeydi yani. Şimdi iki yüz lira hiçbir şey değil abi yani. Pazara gitsen dört beş tane yanında iki yüz liran olması lazım. Balya balya para taşıyacaksın ki şeyin olsun. Para, o kadar para değerini kaybetmiş durumda. E hal böyle olunca bankalarda diyor ki abi hani ben kredi kartından veremeyeceğim şu an. Dolayısıyla komisyon keseceğim diyor. Burada da insanlar karşı karşıya geliyor. Bu karşı karşıya gelmenin sorumlusu da ne yazık ki hükümet. Yani insanlar bu duruma düşmüyor olmalı. Ama hep bizim insanımızda şey, kim asla e, yöneticilere laf söylenmez. Ya o gider bakkala kızar. Bakkal işte banka ona çörekleniyorsa, ondan para kesmeye çalışıyorsa o da müşteriye saplamaya çalışır. Böyle birbirimizi yiye yiye gidiyoruz. Bakalım ne zaman bazı şeyler gövdeye götürecek. İnşallah sabırlı, itidalli olmaya devam edilir.